Dört aşamalı nefes alma pratiği, sakinlik ve doğa. Rahatça oturun. Ayaklarınızın tabanları tamamen yere temas edecek şekilde yere koyun. Sandalyenin arkasına yaslanın ve rahatlayın. Gözlerinizi kapatın, akan suyun sesini dinleyin. Suyun tüm gerginliğinizi yıkadığını hayal edin. Su ile birlikte ağırlık, kaygı ve yorgunluk da gidiyor. Üç derin nefes alın ve verin. Nefesi burundan alın. Nefes al. Ağızdan nefes verin. Tam göğüs ve karın ile nefes alın. Tamamen, artık kalmayana kadar nefes verin. Nefes alın. Nefes ver. Kare nefeste nefes al, tut ve dörde kadar sayarak nefes ver. Nefes al. Nefesi tut. Çıkış. Nefesi tutma. Burnunuzdan nefes alın. Ağzınızdan nefes alın. Nefes almaya devam edin.
Uygulamamız sona eriyor. Son nefes alma döngüsü. Derin bir nefes alın, verin. Gözlüklerinizi çıkarabilir, etrafınıza bakabilir ve bedeninize hafifçe dokunabilirsiniz. Pratik bitti.